Parlayan Yıldız. Mutlu olmak istiyorsan gökyüzüne bak. Penceresini açar, karanlık gökyüzünde yıldızları seyrederdi. Yıldızların arasındaki en parlak onun yıldızıydı. Parlayan Yıldız koymuştu adını. Yıldızına seslenir. Parlayan yıldız, parlayan yıldız, biraz gökyüzünde dolaşalım seninle diye söyler. Sonra beklerdi yıldızının onun yanına gelmesini. Gökyüzündeki bütün yıldızlar parlaktı. Onun yıldızı başka bir parlaklıktaydı. O çok farklıydı. Üstelik yıldızı onunla konuşuyor, onu duyuyordu. Bazen de geceleri inanılmaz yolculuklara çıkıp müthiş eğleniyorlardı. Sonra yıldızı onu evine getirir, penceresinden odasının içine kimse görmeden bırakırdı. İşte öyle yorgun olurdu ki böyle zamanlarda. O zaman yatağına girer girmez uykuya dalıverirdi küçük çocuk. Devamı mı? Daha sonra.